Personel trainermiş. Sen daha Türkçe konuşmayı öğren.
Dilek. Bu ne hal, üstün başın leş gibi olmuş.
Yok bir şey, düştüm de.
Ah! Sen ne yapıyorsun? Mine'ye mi söyleniyorsun hala?
Ha yok canım. Peşinden koştum ama yetişemedim. Özür de dileyemedim. E ben bu elbiseyi bir yerden tanıyorum.
Evet, senin çünkü. Giyecek bir şeyim yok kızım, dolabından aldım. Ne yapayım? Cihan Soysuz'u ararsa beni görmedin. Tamam mı?
Esra'cığım biraz erken karar vermiyor musun?
Hayır, erken karar vermiyorum. Sen onu öldürmediğime dua et. Sen de Engin'i görmeyeceksin. En azından o paşa seni niye istemiyormuş onu öğrenene kadar. Söz ver. Söz ver kız.
Tamam söz. Her şey düzelecek de.
O niye be?
Güzel bir şeyler duymaya ihtiyacım var.
Ben o erkeklerin topunun.
Ayıp o.
Olsun, güzel. Sonuna istediğin küfürü yerleştiriyorsun. Güzel.
Engin'im hariç.